Sofya'da bir kız sevdim ama vermediler. Ben gençliğimi Sofya'da bıraktım.
Böyle söylemişti Mustafa Kemal kavuşamadığı aşkını anlatırken. Balkan Savaşları'nın hemen ardından henüz otuz iki yaşında olan Mustafa Kemal askeri ateşi olarak Sofya'ya atanır. Bir yılbaşı balosunda Bulgar General Kovaçeva'nın güzeller güzeli kızı Dimitrina, namı diğer Miti ile tanışır ve gönlünü bu narin Balkan gülüne kaptırır. İsviçre'de eğitim görmüş, üç dil bilen ve piyano çalan Miti de ondan çok etkilenmiştir. Ne yapacağını bilemeyen Mustafa'nın imdadına neyse ki vals yetişir. Cesaretini toplar toplamaz bu güzel kadını dansa kaldırır. Tüm gözler artık ikisinin üzerindedir. Sofya'nın diline düşecek bu büyük aşk bir valsle başlamış olur. Balodan sonra gizli gizli görüşmeyi sürdüren ikili şehir kulübünde ve Bulgarya pastanesinde buluşmaya devam eder. Fakat hızla büyüyen bu aşkın önünde büyük engeller vardır. Miti'nin ailesi, özellikle Osmanlı karşıtı olan babası, kızının Bulgarlarla savaşmış, milliyetçi fikirlere sahip bir Osmanlı subayıyla evlenmesine şiddetle karşıdır. Tabii tek engel bu da değildir. Dönemin çalkantılı siyasi atmosferi, Mustafa Kemal'in askeri ve siyasi sorumlulukları sanki her şey bu iki sevgilinin aleyhine gibidir. Ancak Dimitrina tüm baskılara rağmen sevdiği adamdan vazgeçmez ve ailesine rest çeker. Hatta ailesine onun dışında kimseyle evlenmeyeceğini ve eğer zorlarlarsa da intihar edeceğini söyler. Ancak aile uyanıktır. Aralarındaki bu tutkulu aşkın bitmesi ve Mustafa Kemal'in umudunu kesmesi için etrafa yalan bir haber yayar. Miti'nin başka biriyle evleneceği söylentisi Mustafa Kemal'i derinden sarsar. Tüm bu söylentiler, yanlış anlaşılmalar, iletişimsizlik zamanla ikisinin arasını açar. Üstelik artık Mustafa Kemal'in Sofya'daki görev süresi de dolmuştur. Böylece iki sevgilinin yolları da ayrılmış olur. Miti yıllarca sevdiği adamdan umutlu bir haber beklese de sırtında koca bir memleket yükü olan Mustafa'dan bir dönüş alamaz. Aradan yıllar geçer. Kalbi kırık bu Balkan gülü ailesinin baskılarına daha fazla dayanamaz ve Bulgar bir avukatla evlenmeyi kabul eder. Bu evlilikten iki de kız çocuğu olur. Ama Miti'nin kalbi ölene dek uzaklardaki o deniz gözlü adam için atacaktır. Atatürk ise önce Kurtuluş Savaşı'nın lideri, ardından Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olacaktır. Salih Bozok'un anlattığına göre bu ayrılığın acısını yıllarca içinde taşıyacak ve sessizce kalbine gömecektir. Sevdiği adamın fotoğraflarını ve ona dair hatıralarını ömrü boyunca saklayan Miti, bin dokuz yüz altmış altıda ağır bir hastalığa yakalanacak, ölüm döşeğindeyken kız kardeşi Olga'ya son sözleri şunlar olacaktır. Biliyor musun Olga, dün gece rüyamda Kemal'i gördüm. Nihayet artık